Sevgili canlar, herkese merhabalar, ben Beyaz Şövalye. Bugün bir yalan yok, tek başımayım. <laughs> Hiç kimse yok. Hiç kimsem yok. Şaka bir yana abi, bir dereceli patlatayım. Şuradaki böyle sandıkları alayım, daha oyuna ben de daha taze taze şimdi girdim. Oh yeah. Aga, ADC aslında ismi neydi lan? Jhin. Jhin karakterini oynamak istiyorum. İnşallah Jhin karakteri gelir. Gelmezse Draven gelsin. Hiç sorun değil. Canım çekti. Canım bir çekmedi değil. Ne vereceksin abi? ADC. Aslında bir Draven'da patlatabilirim. Ne diyorsunuz? Pum pam çık pum pum çık pam pum pum çık çık pam çık pam. Abi en altta da benim. Aha, yer değiştirelim. Destek yukarı çıksın. Yanındaki adama göre ben bir şey yapayım. Solon bilmem ne. Tamam, onlar cart curt hiç sorun değil. Destek bilmem ne. Okey. No fuck, küfür yok. Küfür yok. No offense. Ne banlasam? ADC'de karşımı görmek istemediğim karakter benim nedir benim biliyor musunuz? ADC değil de daha fazla aslında orman Lee Sin karakterini şahsen ben sevmiyorum. Çok OE bir çar. Banlıyorum. Kanka Yuumi son anda dedin yani. Hani bastım. Okey. Doktor Mundo, Master Yi tarzı karakterler. Aa, Jhin'i aldılar. Tamam abi, sorun değil. Ben de Draven. Nasip de yokmuş canlar. Nasip de yokmuş abi. Sonuç olarak şey yaptık yani. 777'yi evrene verdik. Bugün bu arada Perşembe günü Kanlı Ay varmış. Yani ne kadar çok umurunuzda olabilir bilmiyorum. 777 manifestlik dedim ama ne burçlara inanan bir insanım ne de öyle batıl inançlarım vardır. Ama kanlı ay artık gerekli bir şey mi bilmiyorum. Mars'ın yüzeyiyle alakalı bir şey. Hemen hemen her gün olmayan bir şey. Yalan yok. Bir gökyüzüne bakacağım ama hani görebileceğimi de zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'nin öyle bir yerinde yaşıyorum ki ne meteor ne galaktik bir şey ne kanlı ay yani yok lan yok. Gökyüzü yok. Yani o Elon Musk'ın Starlink uydusu falan bile bizim buradan geçmiyor ya. Ya öyle bir şans var ki. Bu arada yanında Yuumi var. Bacağımda da tuhaf bir şey var. Tamam, yanında Yuumi varsa. Aa, bir de abi az önce size bir şey söyleyeyim. Beyler, bayanlar, hadi bayanlara da söyleyeyim. Benim bu arada bayan izleyicilerim de var. Abi şöyle itiraf edeyim. Uzun bir aradan sonra ilk defa şöyle bir duş aldım. Dur. Uzun bir aradan sonra duş aldım ama ilk defa şöyle uzun bir aradan sonra bir nasıl anlatayım?
Bornozla, havluyla falan oturma hissiyatını yaşadım. Ya gerçekten lazım. Gerçekten de lazım. Yani uzun bir aradan sonra gerçekten de lazım. Kesinlikle. Hani size şunu söyleyeyim. Bunun hissiyatı bambaşka güzel bir şeymiş. Ve hani huzur veriyor ya. Yani bu kadınlar genellikle bunu daha fazla, daha sık bir şekilde yapıyor. Abi çıkıyor duşundan işte kremini sürüyor bilmem ne falan filan. Ben git kurulan üstünü giy falan. Şimdi mesela az sonra dışarı çıkacağım. Saat şu an 6-7'ye geliyor. Dışarı çıkacağım falan ama hani nasıl anlatayım, bir rahatlık var. Ya bornoz böyle keten değil, ne denir ki bunlar? Hani bu güzel yumuşak şeyler işte, hani anlatabiliyor muyum? Bir sakinleştirdi yani gerçekten de beni. Hoşuma gitti. Yalan yok. Uzun bir aradan sonra ilk defa yapıyorum. Uzun bir aradan sonra belki 9-10 yıl sonra falan yani. Hani böyle bir havluyla böyle bir oturma odasına gittim. Oturdum, ev boş şu anda. Kafam rahat falan böyle işte. Bir kendime geldim. Aa dedim ne kadar iyi. İşte ya bu tarz şeylerde aslında böyle papatya çayı, ne bileyim ada çayı falan. Ne seviyorsunuz isterseniz yani White Mocha yap. Hiç ya gerçi o kadar sert bir şey içmezsiniz herhalde de yani ne bileyim böyle hani karamelli falan hani nasıl siz keyfiniz isterse. Ama lazım. Gerçekten de lazım, bunu anladım. Uzun bir aradan sonra ilk defa dereceli giriyorum bu arada. Tam olarak neyle karşılaşacağımı da bilmiyorum ama gene de oyunu biliyorum. Ya en kötü de kaybederiz zaten. Ne olacak, bir şey olmaz ondan yana. Ah Yuumi adam nereye gittin öyle ya? Sen bana ben de sana, hadi bak. Sorun değil, yedik bir şeyler. Bana deneyecek. Denedi. Yalnız kanka ya işte bu kötü time. 2'de 2. Hızlı başladık, sorun değil. <coughs> Ben bir envanteri refresh. Bir can. Bir kendimize gelelim. Bir karakterimize bir popo atalım. Şarkı niye çalmıyor lan? Ben şarkı açtıydım. Açılacak mısın telefon? Benim bu arada iki tane telefon var. Bilmiyor olabilirsiniz. Bir tanesi şu an elimde o. Bir dakika. Geldik. Öyle büyülü hareketler yapma oğlum. Büyü şirk lan. Ayıp lan. Hop. Kanka can. Yuumi adam Allah'tan koruyor beni ya. Allah'tan koruyorsun beni. Yani bir şeyler yapabiliyoruz sayende.
5'i vuracak. 5'i vuramadı. Kaçtı o. Tamam. Hop Iska Gaming. Pazar. Sorun değil. No offense. Şuradan destek gelir mi?
Bana
Orman yukarıda bu arada görüyorum.
o balta benim.
Aziz Allah. Celle Celaluhu Rabbim. Bugün bu arada oruç tutmuyorum. Bir sağlık nedeninden kaynaklı. Allah oruç tutanların orucunu kabul etsin.
Çocuk oyun.
Ya bu beni rahatsız ediyor bu arada. Ömrümde herhalde çocukluğumdan beri 33-34 kere falan da 30 oruç tutmamış olduğum oldu yani. At yedim onu. Biraz rahatsızlık vermiyor değil. Geri çekil. Okey.
Çocuk oyun.
Senin mana bitti. Benim de mana bitti zaten.
Hareket dediğin böyle yapılır.
Görüyorum ben senin mananı bu arada. Spotify. Hemen bir refreshlenelim kanks. Fırla.
Takımından biri katledildi.
Hadi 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 hadi. Atla. Atlasana üzerime. Ha? Katarina küfür ediyor abi. Şansını senin falan filan diye cart curt diye bir girişti. Uzun bir aradan sonra Draven babacıkla hop aynen. Yemem onu, onu geç. Hop. Ya şunu basmayaydım iyiydi ama Rabbim. Sorun değil. Bir iki vurdum çıktım. Hiç kalkan basma kanka, mananı koru. Dayı bu arada teşekkür ederim. Yani ben küçük bir YouTube kanalına sahibim biliyorsunuz. Ya destekleriniz sayesinde bu kanalda video atıp da desteklerinizi görebilmek benim için manidar derecede güzel bir şey. O kuleye vurmayaydım iyiydi, çıktım. Ya çok teşekkür ederim. Ya bir de bu videoyu da izleyip eğer hoşunuza gidecek olursa beğenirsiniz. Hoşuma gider yani, sağ olun. İzleyip abone olursunuz. Genel olarak her gün ama hemen hemen her gün video çekip video atıyorum. Ay onu yanlışlıkla attım. Yedim. O benim hatamdı. Yanlışlıkla bir vurdum. Geri çekilelim. Yuumi'nin de manası az zaten.
Bana hayran olalım.
Hiç şöyle riske atmaya gerek yok. Yani riske girmeye gerek yok abi. Zaten itemimizi alalım. Bir Yuumi de envanterini bir doldursun. Hızlıca satış mı oldu? Satış olmamıştır herhalde. Atla kanka üzerime. Yumi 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 Yumi. Kedileri severim bu arada. Hemen aldım verdim. 777. Hızlıca aslında şu minyonları ittirebilirsem bu ejder mejder şimdi spam olacak. Bunların avantajlarını almak istiyorum.
Vuramazsın ki kanka, sen ne yaptın şimdi? Orada totem olduğunu belli ettim bu arada. Ve totemi de Allah razı olsun. Ya şuraya atma la, şuraya atla. Ya da şuraya falan at yani. Hani ara sıra yumruğun çıkması gerekiyor zaten insanlarda. Hemen tak tuk tak tuk. Ya Draven, bak kaçırdım onu. Büyü direnci iyi olmayan bir karakter. Aslında şu anda beni ortadan ikiye yarabilirlerdi. Ancak şöyle bir şey var. Hızlı hızlı manası bitiyor ama belli bir süre sonra manası bitmiyor abi. Bu karakterin bir level atlama olayı var yani. Yukarı gelmiyorum da şuraya bir saldırın abi. Hadi oğlum. Burada bu arada totem olabilir, haberiniz olsun. Gördüm onu, geç. 2-2 vurdum. Hop. Yemeyeydim iyiydi. Yapacak bir şey yok. Sıyırdı. Ejderimi aldık, helal. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bir şey yapamazsın, geri çekil. Görüşürüz. Vallahi yapamazsın dedim, yaptım. Hemen bu kuleyi alıyorum. Hop. Öyle artık. Helal. Şuradaki maviyi alabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Alamayacak gibiyim. Bir de şeydeyim şu anda. Şu maviyi alayım ya. Save it me. Na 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 na. Dur, geliyor.
Orta kule saldırı altında.
Aha, aynen. <laughs> Katakuta orada. Katakuta geliyorum.
Geliyorum.
Ama kanka biraz bana da... Ah be! Ulti de kötü gitti zaten. Birisi daha var. Yasuo geldi. Destek. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Birisi daha geliyor. Birisi daha geliyor.
Stresli zamanlar.
Arkadaş işimde
Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Hadi oğlum. Biraz daha şuraya itelim. Bir base atmak şart. Helal lan, adam akıllı bir totem attın. With me. Dayı bunu alıyorum.
o benim
Bir de bunu alıyorum ya, aynen. <coughs>
kedilerinden
Saldırı altında.
Draven'a
Geliyorum. Birisi bizi gördü bu arada.
Draven
Hemen yukarıdan saldırmaya deneyeceğim, bakalım ne olacak. Çok iyi. Geliyor. Ah be! Kalkana basamadım. Yapacak bir şey yok. Yuumi kaç lan. Ah be Yuumi. Kanka çok su tarzı bir şey oldu da yapacak bir şey yok. Ara sıra da kaybedeceğiz yani. Ara sıra da ölmek lazım abi. Yanıyor bu arada bizim arkadaş Kane. Koş kanka, adam zaten hızlı bir şekilde alabileceğiniz bir yerde. Aslında ama bak bu da bir az önce bize yapılanın aynısı oldu şu anda. 3 vs 1 tarzı bir şey oldu yani, öyle gereksiz bir şey oldu. 600 lira para ihtiyacım var. Atla. Geliyorum. Hemen yukarı çıkıyorum. Totem var mıdır bilmiyorum. Totemi de aynen öyle gerizekalı gibi buraya doğru harca. Buraya atman gerekiyordu salak.
biraz olalım mı?
Biraz bekleyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Tamam, şurada yukarıda.
İşimi biliyorum.
Evet, belliydi. Destek gelir mi sanmıyorum. Bu ejderi biraz alacağız. Hemen. Ananı avradını, kritik çok güzel kaçırdım. Aynen. Ha! Son anda aldı. Abi ya.
Son nefesini verdi.
Son anda aldı. Çıldıracağım. Şansa bak ya. Çok güzel tutturduk Keloğlan. Orada totem var mıydı acaba? Ya işte öyle salak saçma totemler atacak olursunuz abi. Bulut totemini bir sürü sorun yaşar. Yuumi nerede? Yuumi yaşıyor en azından. İyi. Yuumi main olan insanlar var mıdır acaba ya?
Canlar bu arada ufak bir öneride bulunacağım. Abone olursanız sevinirim. Minnettar olurum. Sağ olun. Ya o ejder gitmeye iyiydi. İyiydi ama yapabilecek bir dakika. 600 700 biraz para ihtiyacım var ya. Biraz para ihtiyacım var. Şu kredi alacağım abi KB. Yani orman zaten bir kere desteğe geldi. Yapacak bir şey yok. Ya 600 lira para ihtiyacım var. Hemen base time, hızlıca base atıp şunu alıp çıkayım kanka. Başka bir şey istemiyorum. Bırak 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 bırak. Anan ama.
O balta benim.
Şurada tehlike var. Yuumi atla.
Tehlike. Yeni arkadaşla tanış.
Tehlike var ama.
Tehlike.
Gel gel. Desteğe gel.
Geri çekil.
Geri çekilin abi. Bu arada sıkıntı var. Ben size söyleyeyim. Hop. Geliyorum. Nerede lan o? Öldürür mü? Hiç dikkat etmedim valla. Helal. Ben almasaydım ben olurdum. Ölmemiş, kaçmış. Aman o kule vurmaya değil ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir tık da kanka işte o kötü zaman ulti. Kötü zaman ulti.
Kule yıkıldı.
Geliyorum.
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 Geliyorum, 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 geliyorum.
Ve öğren.
Abi Yuumi neredesin? Satış. Yuumi satış.
En hassas.
Geliyorum.
Geliyorum. Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Aman onu pazara attım ben ya. Ya şu Jhin'in.
Alt kule saldırı altında.
Oy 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 oy.
Bir rakibi katletti.
Rastgele birisini daha öldürdük. Yuvasını söndürdük. Yapacak bir şey yok.
Taklitlerinden
Ah! Bir şey tutuyor beni ya. Yuumi.
Kule yıkıldı.
Aga düzgün oynayın, gözünüzü seveyim ya. Ne olur ya. Hemen. Hemen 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 hemen.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet, saldıracak. Hiçbir şey yapamaz. Destek gelir mi sanmıyorum. Gelmeyecek zaten. Ya abi neredesiniz? Gözünü seveyim, sen niye oradasın ya? Bak ya. Nefret ediyorum ya. Şu takım oyununda takımsızlıktan nefret ediyorum ya.
Şu takım oyunlarından, takımsızlıktan o kadar çok nefret ediyorum ki. Yani haddi hesabı yok. Güzel kardeşim, ne yapıyorsunuz orada ya? <coughs> Adamlar base atıyor, oradan geri geliyor. Ben de böyle takılıyorum artık. Yapacak şamar olan gibi şeyim ya. Bana böyle hasar verebilecek kritik ne var? Ne çıkartabilirim? Bunu alayım ya. 60 hasar veriyor direkt. Dur. Ön sipariş ver. Aynen. Abi Yasuo oyunu bitiriyor ya. Adam oyunu bitiriyor. Bak bak.
Hadi bakalım. Çocuk oyunu.
Yasuo oyunu bitiriyor oradan. Bilmem ne bilmem ne ne yapıyor orada. Baron'a peki saldıralım mı?
Barona saldır. Başla. Başla. Başla.
Geldim. Ejder'e mi saldır, Baron'a mı saldır kanka? Seçenekler biraz kısıtlı. Ama desteğe ihtiyacım var. Neyse ki Yuumi var ya. Neyse ki Yuumi var. Abi Baron'a saldır. Destek istiyorum ne olur. Hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Ya abi destek istiyorum ya.
Rakip katledildi.
Yuumi onu aldın aldın almadın, yapacak bir şey yok.
Çocuk oyunu.
Hadi oğlum. Abi destek istiyor. Abi neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Aferin, baronu da vereyim. Tamam mı? Ne yaparsınız yapın. Tamam mı? Şimdi ejder mi önemli, baron mu önemli olacak anlayacaksınız. Az sonra bunu öğreneceksiniz. Gerizekalılar. Aptallar sürüsü size.
Takımın ejderi katletti.
Özürlü tayfa ya.
Takım baron
Aynen bak Yasuo kes. Adam yarım saattir kaçıyor lan, kaçıyor. Ben o adamı bir kere bile yakalayamadım ya. Teslim ol abi, bırak ya. Aptallar sürüsü sizi, gerizekalı lan. Bunlar beynini var ya, yani böyle ekmekle doldurmuş ya.
Kimin kulesi yerle bir oldu.
Kaç kaç, bak bakayım ejderin geliyor arkadan bak. Here we go. Last day summer day. Aga yapacak bir şey yok, size bu mübah.
O benim.
Kuleleri savunacaksınız, yapacak bir şey yok.
En hassas yerde
Şu mavi almaya çalışacağım. Hatta hızlıca oyun oynamayı bilmeyen bir tür sığır sürüsüyle beraber ya bir kere destek lan.
Bu balta
Hemen aşağıya gidiyorum. Aşağıya ittireyim. Çünkü aşağıya uyuyorlar abi şu anda.
Bu şampiyona
Allah Allah, o şampiyona mı saldırayım? Tüh. Lan sen söylemesen. Ben bilmiyorum ya.
Kaçtım bak. Arkadaşı geldi bu arada onun.
Saldırı altında.
Şuna vur. Tek değil o, tek değil o, tek değil o, tek değil o, tek değil. Arkadaşı var orada. Bak yalnız bırakma beni. Neyse ki Yuumi yanımda ya. Hızlıca şuraya gitmem lazım. Buradaki yampiri alayım. Tezgah var. Aynen. Neredesin be aga?
Kule yıkıldı.
Hadi oğlum. Ya. Biliyorum. Biliyorum. Bu adam tek değil. Biliyorum. Yasuo burada.
Taklitlerimden
Yasuo koşa koşa gider abi.
Saldırı altında.
Evet. Az sonra ejderi alacaklar şimdi. Abi destek istiyorum ya. Ya orman niye gank'e gelmiyorsun güzel kardeşim? Bir kere geldin çıktın, tamam eyvallah da yani. Bak gidecek şimdi buralar.
Draven değil. Drake.
Yani manyak manyak iş yapıyorsunuz be oğlum. Abi ona da ben geleyim ya.
Rakip katledildi. Gelecek sefer
Ona da ben gelmeyeyim ama artık ya.
Rakip katledildi.
Salak saçma işler yemin ediyorum var ya. Yani sabrım ve mecalimdeyim şu anda.
Ejderhaya saldır.
<coughs>
2'de 2. Rakip katledildi.
Abi.
Kadim ejderhaya.
Kadim ejderha mi saldırayım? Aa, oraya totem falan yerleştiririz mi? Yok, bir tek ben yaptım çünkü bunu.
Kadim ejderhaya saldır.
Kadim ejderha falan şu an umurumda değil abi. Ben oyun kazanmanın derdindeyim. Kusura bakmayın. Az sonra bir gank yiyeceğiz.
Ve öğren.
Kadim ejderhaya saldır. Kadim ejderhaya.
Kadim ejderhaya saldır deyip spamlayan elini, ayağını, ananı, bacını, soyunu, sopunu, sülaleni.
Takımın ejderhayı katletti.
<coughs> Hadi gel ilerle ilerle.
Bahane.
Başla. Başla. Başla.
Peki az sonra bir daha barona desteğe gelir misiniz? Sanmıyorum.
Seriye bağladı.
Abi destek istiyorum.
Biraz durup bana hayran olalım.
Destek istiyorum. Destek istiyorum. Ama istiyorum. Sadece istiyorum abi. Abi destek.
Takımından biri katledildi.
Ya istiyorum. Farkındaysınız, istiyorum hala da. Hala da istiyorum yani.
Hadi bakalım. Çocuk oyunu.
Hala da istiyorum abi.
Balta değil.
Buraya kadar. Barona.
Aa, barona mı saldırayım ben? Ne kadar iyi düşündüm.
Barona.
Ya pis, bir şey diyeceğim var ya.
Ve biraz durup bana hayran olalım.
Barona.
Barona saldırayım tabi.
Allah Allah. Niye ki? Kanka niye bu şeye girdik ki? Gerek yok, devam. Gerek yok ya. Gerek yok. Salak bunlar ya.
En hassas
Tabi. Base. Hızlı bir refresh. Aslında hızlı bir refresh herhalde onlar atacak. İlerleyelim abi.
Sakının.
İtelim en azından.
Çocuk oyunu.
Devam. En sağlam şey buradan gelecek abi. Ekip. Şuraya bir totem atacağım. O totemi de karakter yanlış yere attı. Çok iyi. Geri çekil başla. Tabi. Az sonra beni burada anamı katlayacaklar. Bir ordu geliyor. Ben şimdi ne yapacağım peki bu orduya karşı?
Takımından biri katledildi.
Evet.
Saldırı altında.
Keşke biraz söz dinleseniz ya. Ama sizi 9 ay boyunca karnında taşıyan ananızın. Oh. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak Yuumi adamla yan yana oturmuyoruz, tamam mı? Bak karşı komşum değil ya da şu an karşı yanında oturan sandalyede bir ya da yatakta uzanan ya da koltukta oturan bir insan değil ya da ne bileyim işte. Ya da ne bileyim telefonda telekinezi haline konuşmuş olduğumuz bir adam değil. Yuumi beni anlayabildi. Ama o gerizekalı sığır sürüsü beni anlayamadı ya. Yani gerçekten şu yapmış olduğunuz şey iyi bir şey değil ya. Gerçekten hani ben birazcık da takımdan iyi bir şey beklerdim. Hiçbir şey değiller bu arada. Hepsini rahatlıkla alırız. Ama uyumsuzluk. Gerçekten de uyumsuzluk yani. Uyumsuzluk içerisinde. Ya şunları salak saçma şeyler de çıkmasını istemiyorum karşıma. Oo, Yasuo'nun yo Master'ı herhalde. Ya da ama neyse. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırıyorum. Hızlıca hazırlanıp spor salonuna geçeceğim. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Gerçekten de desteklerinizi görüyorum ve desteklerinizi gördüğüm için de minnettar oluyorum. Sizi de aramda görmek isterim. Kanalımın gelişmesine çok büyük destek veriyorsunuz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.